Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wither Storm'una savaşacağız arkadaşlar. Şimdi şimdi videoya geçeceğiz. Ama sizden kısacık bir şey istiyorum. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu çok bekliyorum. Like'ları basın arkadaşlar. Bu video on bin like gelirse yeni video geliyor arkadaşlar. Bu sefer bir seri yapmaya düşünüyorum. Bilmiyorum kaç bölüm olur. Şimdi arkadaşlar Hardcore serisi ama arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başladım. Bir başta söylediğim gibi Wither'la savaşım arkadaşlar. Ve güvenli güvenli ev güvenli ev yapmak zorundayım. Güvenli ev yapmazsam olmaz. Şimdi arkadaşlar Wither Storm'u e, şimdilik çağırmayacağım. Şimdi bizim güzel bir güvenlikli bir de güvenlikli ev yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nereye yapacağımı burada yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başladım. Arkadaşlar şimdi katman kayası ve özellikle oksijen yasak. Her zamanki gibi. Her, herkesin videosunda olduğu gibi bunlar genellikle yasak bir bloklar. Yasak bloklar. Şimdi arkadaşlar e, güvenli bir blok seçmemiz gerekiyor. Aslında herkes dem demir bloğun netherite blok kullanacağım arkadaşlar. Ve son olarak ne kullansam arkadaşlar? En taşı kullanacağım arkadaşlar. Güvenli yani kapı da ekleyeceğim. Ama öyle olmuyor. Sadece demir kapı ekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yapımına başlayalım. Siz de o sırada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Lütfen like atın arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar hemen yapmaya. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi evi yaptım arkadaşlar. Bakın böyle oldu arkadaşlar. Çatıda böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar içi, içi dekore ediyorum. Hemen şöyle yapalım. Şöyle arkadaşlar. Ve tamam, bitti arkadaşlar. Şimdi zırhları kuşanalım. Zırh alacağız bildiğiniz gibi.
Şöyle. Arkadaşlar ben şunları hemen büyü basıp geliyorum. Evet arkadaşlar, zırhları giydik. Şimdi giyiyorum arkadaşlar. Patlama korumalı, ateş korumalı, otuz dişim, netherite kılıcım ve yayım var arkadaşlar. Bunlarla Wither Stone'u yeneceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi onu yeneceğiz. Hemen şey dedi koyalım. Birinci sırası geçelim arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar yatağa tıklamayı unuttum. Şöyle arkadaşlar yatağa şimdi gündüz olsun cepte. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hemen bir de arkadaşlar envanteri koru yapacağız. Envanteri koru yapmazsak bütün eşyalarımız gider ve e, video çöp olur arkadaşlar. <laughs> Çöp olur. Şimdi arkadaşlar buraya korumalı kapılar da ekleyelim. Az kalsın unutuyordum. Şöyle plakada birazcık korumalı şey. Şöyle arkadaşlar kapıları koruyoruz. Evet arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar Wither iskeletini koyacağız. Tabii dur, uzakları yapalım arkadaşlar biraz. Tam şurası arkadaşlar. Şimdi bu bunları koyalım. Ve hemen evet arkadaşlar şimdi Wither kafalığını koyacağız. Şimdi arkadaşlar hemen koyacağız. Arkadaşlar <laughs> koyamadım. Bunu koydum arkadaşlar. Arkadaşlar bunu nasıl beceriyorum? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hemen hemen içine saklanmam gerekiyor. Arkadaşlar şimdi doğacak. Kapıdan izleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi onunla savaşmaya gidiyorum. Açıl. Arkadaşlar şimdi onu ok atacağım. Arkadaşlar okmaya atmaya başladım. Hemen. Şimdi arkadaşlar Wither'la savaşmaya gidiyorum.
Arkadaşlar öldüm. Şimdi hemen yeniden doğdum arkadaşlar. Şunun canını bitirmeliyim. Arkadaşlar yayımı aldım. Nerede bu? Arkadaşlar şuradaymış. Hemen sıkmaya başladım. Arkadaşlar sıkamıyorum. Çok hızlı. Arkadaşlar büyülü altın elma almayı unutmuşum. Hemen alıp geliyorum. Arkadaşlar büyülü altın elma. Evet arkadaşlar geri döndüm. Şimdi bununla savaşmaya e, yeniden devam edeceğim. Bu nerede ki? Hayır hayır. Büyülü altın elma, büyülü altın elma. Arkadaşlar çok kötü bir durumdayım. Arkadaşlar çok hareketli. Arkadaşlar buradan vuramam. Arkadaşlar eve kaçmam gerekiyor. Böyle bu olmayacak. Arkadaşlar kaçamıyorum da. Nedir bloklar kırılmış. Arkadaşlar hayır. Ev kırılıyor. Arkadaşlar hemen geri tamir etmem gerekiyor. Ah. Arkadaşlar büyülü altın elma yemem gerekiyor. Arkadaşlar şimdi hemen kafasına kafasına sıkacağım. Arkadaşlar canı çok az kaldı. Bunu yardımcıları da var daha arkadaşlar. Demek ki böyle kırıyor. Arkadaşlar uzaya gönderdim bir tanesini. Hadi. Hadi. Toprak ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Arkadaşlar sıkıyorum. Hadi. Arkadaşlar kendime geri kule yapmam gerekiyor. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar saldırmam gerektiğini anladım. Gel buraya. Ben şimdi. Arkadaşlar yeneceğiz. Arkadaşlar altın yeme, altın yeme gerekiyor. Büyülü. Wither seni yeneceğim. Bunu göreceksin. Hmm.
Evet arkadaşlar, ölmüyor bu. Sanırım öleceğim. Arkadaşlar kılıçla saldırmam gerekiyor galiba. Ama gelmiyor ki. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok zor durumdayım şu anda. Hadi ya. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu modunu bilmiyordum ben. Böyle bir şey mi vardı? Lan. Arkadaşlar galiba artık Netherite kılıçla bulmam gerekiyor ve bunların iskeletleri gelmiş. Arkadaşlar kılıcım güçlü olduğu için onları tek indirebiliyorum. Arkadaşlar onları indiriyorum. Ama bu artık şey. Arkadaşlar buna ok istemiyordu galiba hatırladığıma göre. Hatırladığıma göre. Şimdi arkadaşlar onu vurmayı deneyeceğim. Ölecek mi bilmiyorum. Ama deneyeceğiz. Arkadaşlar öldü. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok. Hadi. Arkadaşlar. Hayır. Gel buraya. Gel buraya. Bitir busunu çok az çaldı arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar kılıcım o kadar güçlü ki. Şu anda çok çok az bir canı kaldı arkadaşlar. Gel buraya. Gel buraya, korkma. Hayır. Arkadaşlar az bir canım kaldı. Altın ama hemen gitti. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar. Ateş ediyorum. Arkadaşlar ölecek. Arkadaşlar altın yana altın yana hemen gitti. Gel buraya, işini bitireceğim.
Arkadaşlar şu anda oyun felaket kasıyor. Arkadaşlar son canım. Ve arkadaşlar öldürdüm. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Görüşürüz. Bay bay.